Herkese merhabalar. Bulabilirim.com internet sitemizde çok ısrarla istediğiniz bir videoyu bugün hazırlamak nasip oldu. Tuz ile hamilelik testi nasıl yapılır? Bugün videoda size bunu açıklamaya çalışacağız. Öncelikle idrarımızın bulunduğu kaba 3 kaşık tuz koyacağız. Şimdi birinci kaşığı koydum, ikinci kaşığı da hemen koyuyorum. Bu arada kaplardan birinde hamile bir bayandan aldığımız idrar örneği mevcutken öteki kapta hamile olmayan bir bayandan aldığımız idrar örneği mevcut. Şimdi ikinci kaba bir kaşık tuzumu koydum. İkinci kaşık tuzumu koyuyorum ve son olarak üçüncü kaşık tuzumu koydum. 3 dakika bekledikten sonra, bakın burası çok önemli. 3 dakika bekledikten sonra her iki kaba da birer kaşık tuz daha ilave ediyorum. Daha sonra bir kaşık yardımıyla karıştırıyoruz. Bakın çok karıştırmıyorum. Hafif hafif. Hafif hafif ikinci kabı da karıştırıyorum. Şimdi ilk kabı bir daha karıştırıyorum. Yani burada siz tek kapla yaptığınız için bu testi bir süre bekleyerek böyle 30 saniye, 40 saniye, bir dakika bekleyerek tekrar karıştırabilirsiniz. Burada zamanlar çok önemli. Hani 3 dakika beklemiştik. Şimdi 1 dakika daha bekliyoruz. Karıştırdıktan sonra bir 3 dakika daha bekliyoruz. Öncelikle soldaki testi bir inceleyelim. Bakın idrarın dibinde tuz birikmesi çok az, yok denecek kadar az. Yakından özellikle gösteriyorum.
İkinci testimize bakalım. Bakın dibinde tuz birikmiş durumda. Yani idrara karışmamış. Tuz dipte olduğu gibi durmakta. Solda bulunan örneğimizdeki test hamile bir bayana ait. Sağda şu an elimde tuttuğum test hamile olmayan bir bayana ait. Yani tuz dibe çökerse hamile değilsiniz ama tuz dipte birikmezse, idrarla karışırsa hamilesiniz. Emin olmak adına kanalımızda bulunan diğer hamilelik testi videolarını yapabilir ya da daha kesin sonuç için kan testi yapabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.